Evet. Daha önceden aşı yaptık. Geçen yıl tutmamıştı. Bu yıl aynı ağacın alt kısmından kesip değişik bir meyveye aşlayacağız. Bu yabani ağaç. Buna vişne aşısı yapacağım. Şuradan kesiyoruz. Evet, bu şekilde kestim bunu. Buradan aldım. Kestiğim yerlerin kenarlarını düzeltiyorum. Yarma aşı yapacağım. Bunlar da kalemler. Biraz geç kaldı gibi ama kalemler açmadı. Açmak üzere. Yine de yapıp deneyeceğiz. Öncelikle kesmiş olduğumuz ağacımızı yarıyoruz. Bunun için satır kullanıyorum. Evet, şu an yarma işini yapmak üzereyiz. Biraz ağaç kalın olduğu için zor olacak ama yapacak da bir şey yok. Evet. Evet, bu şekilde ağacımızı yardık. Şimdi aşı kalemlerini hazırlayacağız. Aşı kalemlerimizi hazırladık. Dışa gelecek kısımları kabuklu bırakıp iç kısımlarını kabuklarını da soymak suretiyle iki tane kalem hazırladık. Şimdi bunları ağaca yerleştiriyoruz.
Yerleştirdik. Şimdi bu açık yerleri çamurla kapatacağım. Üzerini çaputla sarıp, bezle sarıp tutmasını bekleyeceğiz. Yaptığımız aşı için ağacı kestiğimiz, yardığımız kısımları ve kalemleri koyduğumuz kısımları bu şekilde çamurla sıvadıktan sonra bu çamuru aşı macunu yerine kullanıyoruz. Güzelce sardığımız takdirde macunla bu çamurun hiçbir farkı kalmıyor. Şimdi üzerine bu poşeti geçirip iplikle bağlayacağız. Aşı kalemlerimizi bu şekilde naylonla yapmış olduğumuz çamurun üzerini kapadık. Şimdi üzerine bir de bez bağlayabiliriz. Bağlamasak da olur bu şekilde de. Açmasını bekleyeceğiz. Aşının tutmasını. Aşımız tutarsa sizlerle bu paylaşımı yapacağım. Kanala abone olup beğenip paylaşmayı unutmayalım. Teşekkürler.